Audio Jungle.
İyi günler. PM TV televizyon izleyicileri, yine gündem haberlerle birlikteyiz.
Güzel bir gün diliyorum. Yine timdeyiz. Biz yaklaşık 3 ay önce bir dergi sevgili Bahar Korçan anısına böyle bir tasarım sayfası yaptık.
En yeni şekilde sizlerle buluşturdu. Olmayanı yapan Celal Toprak yönetiminde tecrübeli bir ekip tarafından hazırlanan Türkiye'de İş Dünyası, ekonomi yayıncılığına yeni bir soluk getirecek. Aylık Ekonomi Dergisi.
Bahar Korçan hanımefendiyi kaybetmiş olmanın hüznünü yaşıyoruz. Tasarım kültürünü yaygınlaştırmak, bu amaçla sektörlerimiz bu yarışmalara başladılar. 90'lı yılların başında hazır giyim sektörümüzün başlatmış olduğu ilk yarışmada Bahar Hanım başarılı oldu, birinci oldu ve ondan sonra yapılan her yarışmadan birincileri bugün tanıdığımız bütün modacılar, bütün marka süren arkadaşlarımız hepsi ve birer marka oldular. Türkiye'nin gururu oldular. Ve sektörün gelişmesine, değerinin artmasına, gençlerin bu işe yönelmesine, sevmesine, onlar kazandıkça sektör kazandı, sektör kazandıkça ilgi ve alaka daha da çok arttı ve yani 90'larda bizim ihracatımız yanlış hatırlamıyorsam 87'de 10 milyar dolardı. 13-15 milyar dolarlık bir ihracat ekonomisi vardı. Yani bunun %40'ının üzeri, %40'ın üzeri tekstil ve hazır giyim sektörünün ihracatıydı. Neredeyse yarısına yakınını gerçekleştiriyordu. O dönemde ülkemiz ne verilirse onu dikip ortaya çıkartarak ihracat yapıyordu. Bir şekilde görüleni yapıyordu. Ülkemizin belki de Spot ışıklarının yöneldiği kurum burası. Ard arda 20 milyar doları aşan ihracatlar gerçekleştiriyoruz. Kasım ayını da yarın açıklayacağız. İnşallah bir Cumhuriyet tarihi rekorunu daha bu ülkeye hediye etmek, açıklamak en büyük bizim gururumuz olacak. Beklentileri karşılıksız bırakmayacağız. Dış ticaret fazlası veren Türkiye hedefine çok yaklaştık. Bunu gerçekleştirdikten sonra artık her şeyimiz daha anlamlı, her şeyimiz daha güçlü, her şeyimiz daha kuvvetli olacak. Biz bu dergiye kendi dergimiz gibi bakıyoruz. İçerisinde kendimizi görüyoruz. İş dünyasındaki gelişmeleri hep buradan takip edeceğiz.
Yıl 1992, ilk tasarım yarışması, ilk birinci Bahar Korçan Hanım. Aslında sektöre onunla beraber hem hazır giyimde hem de daha sonra bildiğim kadarıyla tekstil sektörümüzde ve daha sonra diğer sektörlerde bu yarışmalar ekol oldu. Amaç burada değerli olan insanları, farklı düşünce yapıda olan, tasarımı düşüncesinde olan insanları fiziksel olarak da yarıştırarak, becerilerini ortaya koyarak sektörlere yardımcı olmayı sağlamak. Bu konuda gerçekten Bahar Hanım bir ekoldu. Bizim de feyz aldığımız, çocukların, yeni gençlerin feyz aldığı bir kişiydi. Sektör adına çok genç yaşta kaybettik. Üzgünüz. Allah'tan rahmet diliyorum.
Bahar Korçan anma etkinliğinde de ayrıca sizlerle birlikte olmaktan dolayı da oldukça mutluyum. Onu da burada rahmetle anıyoruz. Tasarımın burada tekrar altını çizmek lazım. Çünkü hem bizim sektörümüzde, tekstil sektöründe en az hazır giyim kadar önemli. Tasarımın önemini özellikle gençlerimize bunun ne kadar önemli olduğunu biz sektör olarak ne kadar vurgularsak o kadar önemli bir iş yapmış oluruz.
Dergimizin birinci sayısını biliyorsunuz geçtiğimiz ay yayınlamıştık. Çok da ilgi gördü. Bülent Bey, Bülent Eczacıbaşı kapaktaydı. Şimdi Tuncay Özilhan kapağımızda. Çok önemli bilgiler var. Biraz önce yapılan konuşmalarda da onu ifade ettiler. Bu derginin bir arşiv dergisi, bir kalıcı bilgilendirme dergisi olmasını istiyoruz. Bu dergide biz farklı bir şey daha yaptık. Geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz sevgili Bahar Korçan anısına bir tasarım sayfası yaptık. Bu sayfanın anısına, yani bu sayfayla birleştirerek derginin ikinci sayısının tanıtımını Bahar Korçan'a adadık. Bahar Korçan'ı anmayla birleştirdik. Onun için burada yaptık. Çünkü Bahar Korçan burada ilk Yarışmayı kazanmış ve tasarım dünyasına atılmıştı. Çok önderlik yaptı. Türkiye'de tasarımın en önde gelen isimlerinde. Bugün tasarımda bir noktadaysak Bahar Hanım'ın çok büyük katkısı ve payı var. Çok erken kaybettik. İstedik ki onu analım. Tasarımın önemine dikkat çekelim. Tasarım biliyorsunuz katma değer demek. Tasarımla tekstili birleştirebilirsek biz çok daha farklı noktalara ulaşabiliriz dünyada diye. Bu anma günüyle dergimizin ikinci sayısının çıkışını buluşturduk, birleştirdik. Dergiye ulaşabilirler, online'da da ulaşabilirler. Ayrıca bize ulaşıp abone olabilirler. Değişik yöntemlerle her yerden ulaşabilirler dergiye. İnceleyin ve görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Sizin derginiz, İş Dünyası'nın dergisi o anlamda. Bir de anı fotoğrafı çektirmek için hepinizi bu tarafa almak isteriz.
Efendim sol tarafı alabilir miyiz? Sahnenin sol tarafına. Alıyoruz efendim böyle.